Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaş pasta yapımını anlatacağım. Oğlumun doğum günü için yaptığım bu pastayı A'dan Z'ye kayda aldım ve sizler için paylaşıyorum. Eğer tarifimi beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Uygun bir tencereye ocağa alalım. İçerisine bir litre süt, altı yemek kaşığı kadar buğday nişastası, iki yemek kaşığı buğday unu, son olarak sekiz yemek kaşığı kadar toz şeker ilave edip ocağın altını açalım ve bir tel çırpıcı yardımıyla tamamen pürüzsüz kıvam alıncaya kadar çırpalım ve kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirelim. Ve hafiften kaynamaya başlayıp şöyle bir kıvam aldığında ocağın altını kapatalım. İçerisine bir paket toz vanilin ilave edip kremamızı tekrardan güzelce karıştıralım. Daha sonra tencerenin kapağını koyup kremamızın tamamen ılımasını bekleyelim. Kremamız tamamen ılıdığında, hatta soğuduğunda içerisine iki poşet toz krem şanti veya iki su bardağı kadar sıvı krema, o da olmazsa bir su bardağı sıvı krema ve bir poşet toz krem şanti ilave edelim. En az beş dakika kadar, yani kıvam alıncaya kadar mikser yardımıyla kremamızı güzelce çırpalım. Ve kremamız istediğimiz kıvamı aldığında şöyle bir kremayı toparlayalım. Üzerine bir streç veya poşet yardımıyla tamamen temas edecek şekilde kapatalım ve buzdolabında olabildiğince fazla, mümkünse bir gece kadar bekletelim. Ve geçelim pandispanyamızın yapımına. Bunun için altı adet yumurtanın sarısını beyazından ayırdım. Ve ilk önce yumurtaların beyazına bir buçuk su bardağı şekeri azar azar ilave ederek çırpıyorum. Yumurta beyazı ve şekeri istediğimiz kıvama gelinceye kadar, yani şöyle bir ters çevirdiğimizde hiç akmayacak olana kadar çırpalım. Bununla birlikte birinci aşama tamamlanmış oldu. Geçelim pandispanya yapımımız için ikinci aşamaya. Bunun için altı adet yumurta sarısını mikser yardımıyla güzelce çırpalım ve kalan şekeri, yani bir buçuk e, su bardağından kalan şekeri azar azar ilave edelim ve yumurta beyazımızla birlikte çırpalım.
Bu aşamada içerisine bir çimdik tuz ilave edelim ve tekrardan mikser yardımıyla çırpalım. Bir taraftan mikser yardımıyla çırparken diğer taraftan da yarım çay bardağı sıcak suyu ilave edelim. Bu aşamada mikseri kesinlikle durdurmayalım. Sıcak su ilavesi yaptıktan sonra saate bakalım ve en az yedi on dakika kadar, yani yumurta sarıları tamamen beyazlaşıncaya kadar çırpmaya devam edelim. Ve bununla da ikinci aşamamız tamamlanmış olur. Geçelim üçüncü aşamaya. Bu aşamada çırpmış olduğumuz yumurta sarılarını beyazıyla buluşturuyoruz. Bunun için yumurta sarılarını beyazının üzerine azar azar ilave ederek bir spatula yardımıyla hafif hafif karıştırıyoruz ki kabarıklığı sönmesin. Ve bununla da üçüncü aşama tamamlanmış oldu. Geçiyoruz dördüncü aşamaya. Bu aşamada toz maddeleri e, elekten geçirerek içerisine ilave ediyoruz. Ben kakaolu bir pandispanya yaptığım için üç yemek kaşığı dolusu kakao, bir poşet e, vanilin, bir poşet kabartma tozu ve bir su bardağından iki parmak eksik kadar e, buğday nişastası ilave ediyorum. Eğer kakaosuz, yani sade bir pandispanya yapacaksanız bir yemek kaşığı kadar nişasta miktarını arttırmalısınız. Ve son olarak bir su bardağı unu azar azar eleyerek spatula yardımıyla karıştıralım. Ve hazır olan pandispanya hamurumuzu uygun bir kelepçeli kalıbın içerisine dökelim. Benim kelepçeli kalıbım yüksek olmadığı için ben bu şekilde yağlı fırın kağıdı ile bir yükseklik yarattım. Dilerseniz sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Ve pandispanyamızı fırına vermeden önce bu şekilde birkaç kez tezgaha vuralım. Ve pandispanyamızı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında on dakika pişirelim. on dakikanın sonunda fırının ayarını yüz elli dereceye getirelim ve en az otuz otuz beş dakika kadar pişirmeye devam edelim. İlk yirmi dakika kesinlikle ve kesinlikle fırının ağzını açmayalım. Ve pandispanyamızı fırından çıkardığımız an bir telin üzerine ters çevirelim ki kabarıklığı sönmesin.
Kabarık sünger gibi bir pandispanya elde ettik. Kullanmış olduğunuz kelepçeli kalıbın ölçülerine ve kullanmış olduğunuz malzemelere göre pandispanya ölçüleriniz de değişir. Mesela bu benim aynı kalıpta dört yumurta ile yaptığım pandispanya, bu ise altı yumurta ile yaptığım pandispanya. Gözle görülür derecede fark var. Ve ben bir saat beklettikten sonra pandispanyamı kesmek zorunda kaldım. Ama eğer sizler e, planlı bir pasta yapıyorsanız mutlaka ve mutlaka pandispanyanızı bir gece önceden hazırlamış olun ve ertesi gün kesin çok daha kolay kesilecektir ve çok daha güzel olacaktır. Ben kestikten sonra birazcık bu şekilde bekletip tamamen soğumasını bekledim. Benim kullanmış olduğum kelepçeli kalıp yirmi beş santimdi. altı adet yumurtalı pandispanyayla gördüğünüz gibi gayet başarılı üçe kesilebilen bir pandispanya elde ettim. Ama dediğim gibi kelepçenizin ölçülerine göre pandispanyanızın boyutu da değişir. Ve geçelim artık pastamızın katlarını koymaya. Bunun için önceden hazırlamış olduğum kremayı buzdolabından çıkardım. Mikser yardımıyla birkaç dakika kadar çırpıyorum. Ve tekrardan kelepçeli kalıbı aldım. İçerisine pandispanyamızın ilk katını oturttum. Daha sonra kremasını ilave edeceğim. Ve bu şekilde birkaç kat üst üste krema pandispanya olarak diziyorum. Toplamda dört katlı bir pasta yapmış oldum. Son katı da koyduktan sonra pastamızı bu şekilde, yani kenarında çember kalıp e, halinde buzdolabında birkaç saat kadar bekletiyorum. Birkaç saatin sonunda, yani ne kadar çok bekletirseniz o kadar e, güzel donacaktır ve sıvamak çok daha kolay olacaktır. Birkaç saatin sonunda kelepçeli kalıbı kenarından alıyorum ve geçiyorum pastamızın sıvamasına, yani dışının kaplamasına. Ben pastamı sıvamak için iki poşet krem şantiyi, üç yemek kaşığı kakao ve bir e, su bardağı soğuk süt ile çırptım. Bir, bir saat kadar buzdolabında beklettim ve elde ettiğim kremayla pastamın dışını ilk önce kaba bir şekilde kaplıyorum. Daha sonra ise bir spatula yardımıyla ileri geri hareketler yaparak pastanın üzerini kremayla tamamen kaplıyorum.
Ve pastamı olabildiğince güzel bir şekilde kaplamaya çalıştım. Daha sonra ben geçiyorum pastamızın süslemesine. Bunun için benmari usulü eritilmiş beyaz ve bitter çikolata kullanıyorum. Bu şekilde kenarlarından akıtarak güzel bir görüntü vermeye çalıştım. Eğer pastanızı şeker hamuru ile yapacaksanız bu şekilde sıvadıktan sonra buzdolabında birkaç saat kadar bekletip yeniden şeker hamuru ile kaplayabilirsiniz. Oğlumun bir yaş ve iki yaş doğum günü pastalarını ben e, şeker hamuru ile yapmıştım. Instagram hesabımda tarifleri e, var mı bilmiyorum ama görselleri var. Onun da linklerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz sizlere fikir olabilir. Oradan bakabilirsiniz. Ve son olarak pastamızın üzerine oğlumun isteği üzerine şeker hamurundan yapmış olduğum şimşek McQueen ve üç rakamını ekliyorum. Bu şekilde oğlumun üç yaş doğum günü e, pastasını tamamlamış oluyorum. Ve son olarak tekrardan minicik bir hatırlatma yapalım. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olasınız. Hatta paylaş butonuna tıklayarak tarifimi sosyal medya hesaplarınızda veya WhatsApp hesabınızda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
No. Ben bir yerde başlayayım.